Herkese merhabalar. Ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün o kadar kolay bir tarif yapacağız ki marketlerden hazır almaya son. Kahvaltılık acuka yapacağız. Çok basit ve çok lezzetli acukamızı diğer tariflerden farklı olarak pişirmeden yapacağız. Bu harika lezzetimizin yapımına geçelim. Öncelikle 1 kilo biber salçamızı kabımıza alıyoruz. Ben salçamı acı olarak tercih ettim. Siz dilerseniz acı sevmezseniz acısız tercih edebilirsiniz. Bu salça pişmiş olarak satılıyor. Pişmiş biber salçası olarak satın aldım ben. Salçamı kabıma ilave ettim. Şimdi diğer malzemelerime geçiyorum. 1 çay bardağı zeytinyağımı ekliyorum. 3 su bardağı kadar çekilmiş cevizimi ekliyorum. 2 çay kaşığı yeni bahar ekliyorum. 3 yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Ve son olarak baharatımı da ekleyip bitiriyorum. Bu baharat acuka baharatı olarak satılıyor. İçinde 7 çeşit baharat bulunuyor. Baharatımı da ekledim. Şimdi güzelce yaklaşık 5 dakika kadar birbirine yedire yedire karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, karıştırma işlemim bitti. Acukamız hazır. Çok güzel görünüyor. Emin olun tadı da çok harika oldu. Gördüğünüz gibi çok basit, pişirme yapmadan oldukça lezzetli bir acuka yaptık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi siz de beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere, hoşça kalın.